Sakarya'nın Karasu ilçesinde yazlıkçıların kaldığı apartmana giren hırsızlar dokuz daire soyup kayıplara karıştı. Dairelerdeki musluklara kadar çalan hırsızların bir dairede yattıkları da tespit edildi. Evlerdeki musluklara kadar çalan hırsızlar sırra kadem basarken durum polis ve ev sahiplerine bildirildi. Olay yerine gelen polis ekipleri yapılan inceleme neticesinde olaya karışan kişi veya kişileri yakalamak için çalışma başlattı. Öte yandan şüphelilerin hırsızlık için girdikleri dairelerden birinde ise yattıkları da iddia edildi.
Bu sabah bir haberle acilen geldik buraya. dokuz tane daireye girilmiş diye. Özellikle bu arkadakiler. Ben de fazla yani girilmiş ama alamamışlar. Hazırlamışlar, gitmişler. Diğer komşular da bayağı bir zarar varmış duyduğum kadarıyla. Yani bu kadar. Şimdi uğraşıyoruz. Çelik kapı falan taktıracağız.
Sizden bir şey alamamış mı?
Televizyon almışlar.
Ha, benim de televizyon, kombi, bataryalar.
Hı hı. Yok, bir tek televizyonumu götürmüşler. Gerisini de hazırlamışlar, götürememişler.
Tencereye varana kadar almışlar. Kuru yemişleri karıştırmışlar.
Evet, dolapları alt üst etmişler, yatağın üstünü bozmuş.
Bataryaları kullanmışlar. Kombi, valyant, yazık günah değil mi? Bizler emekli insanız. Aldığımız üç kuruş para.
Bataryalar, kombi, televizyon.
Yazık günah, banyo, batarya, musluk, tencere, televizyon, uydu. Kapıyı patlatmışlar. Buyurun bakın, nereden baksan yirmi beş otuz bin lira. Yazık günah değil mi? Aldığımız devlet maaşı, devlet memuru, emeklisiyiz. Yani bu hırsızı ne yapmalı bilmiyorum.
Beraber geldik, baktık kapımız açık. İçeride de gürültüler var. Bir baktık ki kapı kilit kırılmış. İçeri girdik, biz bir şey yoktur herhalde diyerek. Bir önce beyaz eşyalar geldi aklıma. <laughs> Onlara bakayım dedim. Sonra baktım ki bataryalar deyince komşular falan. Baktık televizyon yok. Ondan sonra kombi yok. Dedik eyvah tamam. Biz bu her yeri karıştırmış.
Kuru yemiş, her şeyi karıştırmış.
Yatağın üstündeki örtüleri bile indirmiş aşağıya.
Üç tencereden ikisini almışlar.
Altını üstüne getirmiş.
Tencereyi de almışlar.